Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jurgenut Astro tuvalet yapacağız. İlk önce gö- gövdesini yapıştırmaktan başlayalım. Ee, silikon sürelim. Şimdi bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Evet, bu şekil. Şimdi buraya da bu şekilde yapıyorsunuz. Yapıştıralım. Ondan sonra burayı da şu şekilde silikon sürüyorsunuz. Evet, saniye bozuldu herhalde. Heh, geldi. Şu şekilde sürüyorsunuz. Ondan sonra yapıştırıyorsunuz şu şekilde. Sonra da buraya, buraya da bu şekilde yapıyorsunuz. Ee, şu şekil. Evet, bu şekilde gövdesi olmuş oldu. Şimdi e, kafasını yapacağız. Hemen kafasını şu şekilde yapıştırıyoruz. Ee, bu şekilde. Evet, sonra da buraya da bu şekilde yapıyorsunuz. Ay. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi buraya da bu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle silikon sürelim. Ee, evet, bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Evet, bu şekilde kafası oluyor. Şimdi şun, şöyle öyle yapacağız. Evet, şimdi böyle yaptık burayı. Şimdi bunu buraya yapıştıracağız. Ee, hemen şöyle burnu olacak yani bu. Ee, şu şekil. Evet, şöyle silikonu sürelim. Şimdi yapıştıralım.
Evet, kafası bu şekil oldu. Şimdi e, şu kafasına gel, şu kafasındaki eklem yerine geldi sıra. E, bu şekilde kıvırıyorsunuz. Sonra da şuraya uygun şekilde gelecek şekilde kıvırıyorsunuz ama. E, bakalım uygun geliyor mu? Geliyor. E, ama birazcık şey yapalım. Heh, şu şekil. Şu şekilde yapıyorsunuz. Sonra şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra da yaptığımız şu gövdenin tam ortasına yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra yapıştırdıktan sonra da kafa, kafasını geçiriyorsunuz bu şekilde. Evet, şimdi şundan bir tane alacaksınız. Şunu bu şekilde kıvırıp tam ortasına şu şekilde yapıştıracaksınız. Ondan sonra da şundan, şundan bir tane al, e, alacaksınız. E, bunu, bunu şunun altından geçireceksiniz. Şu şekil. Ha, bazen geçmiyor. Dur, ben elimle alacağım. Ee, hemen geçiriyorum. Evet. Bu şekilde geçiriyorsunuz. Ondan sonra da ondan sonra da bunu da bu, buraya yapıştırıyorsunuz. Evet, e, şun, şundan bir parça alacaksınız. Ondan sonra da e, şundan, şundan da bir parça alacaksınız. Bunu bu şekilde. Bunu da kıvırıp kı-, kıvırıp tam ortasını yapıştıracak şekilde yapıştırıyorsunuz. Ve on, ve ondan sonra da şunu, şunu buradan geçirip yap, şu, şu şey, şuraya yapıştırıyorsunuz. Evet, bu şekilde yaptık bu tarafını. Ee, şu, şunu alıp bu, e, bu kolunu yapıştırıyorsunuz ondan sonra. Ondan sonra da e, şu ka-, şu kafasındaki dikenleri yapıştırıyorsunuz. Ee, sonra da e, şu kalkanını yap-, yapacağız şimdi. Evet. Bu şekilde yapıştırdık.
Evet, bu, bu şekilde kalkanı yaptık. Şimdi bunun kolunu yapıştıracağız. Onu da silikonu sürelim. Böyle birazcık daha sürek. Evet, kalkanı bu şekilde oldu. Ee, onu, şimdi altını yapacağız. Hemen yap. Hemen şunu ve şunu birleştiriyorsunuz. Evet, bu kadardı. Ee, e, bundan sonra e, Astro Woman Titan gelecek. Ee, bunun gibi şeyler için abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.